Bugün sizlerle birlikte çok görülen ama az konuşulan bir rüya sembolünü ele alacağım. Rüyada gelin görmek. Evet, kulağa ilk başta çok hoş gelse de bu rüyanın ardında düşündüğümüzden çok daha derin anlamlar var. Rüyada gelin görmek çoğunlukla bir geçişi, bir dönüşümü, yani hayatınızda yeni bir evreye geçişi temsil eder. Tıpkı bir kadının gelinlikle yepyeni bir hayata adım atması gibi. Bu rüya sizin de içsel bir dönüşüm sürecinde olduğunuzu fısıldıyor. Eğer rüyada kendinizi gelinlikle gördüyseniz bu içinizde taşıdığınız saflık, umut, bağlılık arzusu ya da ruhsal bir yenilenme ihtiyacıdır. Yeni bir başlangıç, yeni bir kimlik ya da beklediğiniz bir gelişme gündemde demektir. Ancak hüzünlü bir gelin gördüyseniz veya kendiniz gelinken mutsuz hissediyorsanız bu önemli bir uyarıdır. Hayatınızdaki bazı adımlar size ait değilmiş gibi hissedersiniz. Başkalarını gelin olarak görmekse çevrenizdeki birinin değişimine tanıklık ettiğinizi anlatır. Bu kişi bir arkadaş, bir aile üyesi ya da iş ortamından birisidir. Onun hayatındaki yenilik size de yansıyacak demektir. Kısaca rüyada genel anlamda gelin görmek sadece evlilikle ilgili değildir. Bazen bir karar, bazen bir veda, bazen de içinizdeki çocukla vedalaşıp daha güçlü biri olma sürecinin bir yansımasıdır. Ve unutmayın, her rüya bir semboldür ve bazen beyaz bir gelinlik içinde karşınıza çıkan aslında o figür sizin ruhsal aynanız demektir. Peki o aynaya bakmaya hazır mısınız? Evet, şimdi gelinlik giymek var sırada. Rüyada gelinlik giymek bembeyaz bir elbise ama içinde saklanan duygular bazen siyah kadar karmaşıktır. Bu yüzden gelinlik giymek rüyası dışarıdan masum ve sade görünse de aslında içsel dünyamızda pek çok kapıyı aralar. Rüyada gelinlik giymek genellikle bir yenilenme, arınma ya da özel bir sürece hazırlanma anlamına gelir. Bu rüya hayatında önemli bir dönemeç var, dikkatle hazırlan diyor. Çünkü gelinlik sadece bir kıyafet değil, aynı zamanda bir geçiş sembolü. Eğer rüyanızda mutlu bir şekilde gelinlik giyiyorsanız bu içsel bir bütünlük, yeni bir başlangıç ya da duygusal olarak kendinizi hazır hissettiğiniz bir süreçtir. Belki bir ilişki olgunlaşıyor, belki de siz artık hayatınızda kendinizi daha net ifade etmeye başlıyorsunuz. Ama eğer gelinliği üzgün ya da isteksizce giydiyseniz bu bir uyumsuzluk sinyalidir. İçinizde bazı konularda baskı hissediyorsunuz demektir. Belki de hazır değilim ama yapmam gerekiyor dediğiniz bir durum vardır. Rüyanız bunu nazikçe hatırlatıyor size. Kulak vermekte de yarar var. Aynı zamanda bu rüya toplumsal beklentilere göre yaşamakla kendi arzularınız arasında kaldığınızı da gösterir. Unutmayın, gelinlik sadece evlilik değil, bir sorumluluk giymeyi ve bir söz vermeyi, hatta bir yolculuğa çıkmayı da anlatır. Ve bazen o yolculuk sadece iki kişilik değil, tamamen sizin ruhunuzla ilgilidir.
Evet, sırada rüyada bir başkasının gelinlik giydiğini görmek var. İlk başta sadece tanıdık birinin gelinliğe bürünmesi gibi görünecek bu rüya. Ama aslında size duygusal dünyanıza dair çok şeyler anlatıyor. Başkasını gelinlikle görmek çoğu zaman karşılaştırmaların, hayranlıkların ya da içsel beklentilerin önemli bir simgesidir. Belki de rüyanızda o kişiye hayranlıkla bakıyorsunuz, belki de şaşkınlık içindesiniz. İşte bu görüntü sizin kendi yaşamınızda bir değişime hazır olma halinizi anlatır. Eğer rüyada gelinlik giyen kişi yakın biri ise bu bir arkadaş, kardeş ya da tanıdık biri olabilir. Bu onun hayatındaki bir yeniliğin aslında sizi de etkileyeceğini gösterir. Ama bu kişiyle bir duygusal bağınız yoksa ya da hiç tanımıyorsanız rüya sizin bilinçaltınızdaki kadınlık, saflık ve bağlılık durumunu anlatır. Belki de siz henüz hazır olmadığınız bir hayata dışarıdan bakıyorsunuzdur. Tıpkı o gelinlik içindeki figürü dışarıdan izlediğiniz gibi. Bu rüya aynı zamanda şunu da söyler. Hayatında bir geçiş yaşıyorsun ama henüz o gelinliği sen değil başkası giyiyor. Yani değişim kapıda ama henüz seni sarmalayan hale gelmemiştir. Her rüyada karşımıza çıkan başkası çoğu zaman bizim bir yönümüzün de yansımasıdır. Ve o gelinlik giyen kişi aslında içimizdeki yeniye hazırlanan biraz cesarete, biraz da huzura ihtiyaç duyan tarafımızdır, değil mi? Şimdi de rüyada gelin olduğunu görmek nedir var bakalım. Evet, ilk bakışta kulağa çok romantik geliyor ama aslında bu rüya ruhunuzun size söylediği çok daha derin mesajlar içerir. Gelin olmak rüyaların dilinde çoğu zaman bir bağlılık, yeniden doğuş ya da hayatınızda ciddi bir dönüşüm anlamına gelir. Rüyada kendinizi gelinlikle görmek bir şeye ya da birine bağlanmaya hazırlandığınız anlamını taşır. Bu bir ilişki, bir karar ya da tamamen sizi yeniden şekillendiren bir içsel süreçtir. Gelinlik aynı zamanda yeni bir kimliğe bürünme anlamına da gelir. Belki de hayatınızın bir dönemini kapatıp başka bir evreye geçiyorsunuzdur, kim bilir. Gelinliğinizin nasıl olduğu da çok önemli. Eğer beyaz ve parlayan bir gelinlikse bu temiz başlangıçlar ve umut dolu gelişmelerin habercisidir. Eğer eski, yırtık, hatta sizi rahatsız eden bir gelinlikse içsel bir baskı, belki de istenmeyen bir yükü taşıyorsunuz ve bu rüya size gerçekten bu yola hazır mısın diye soruyor. Rüyada gelin olduğunu görmek aynı zamanda toplumun beklentileri ve kişisel arzular arasında sıkışmış olma halini de temsil eder. Bu yüzden rüyada gelin olmak sadece bir evlilik çağrışımı değil, aslında içsel evlilik, yani kendinle kurduğun uyum, kendi ruhunla yaptığın anlaşmanın da önemli bir detayıdır.
Evet, rüyada gelin arabası görmek de sanırım en çok merak edilen konu başlıklarındandır. Peki rüyadaki karşılığı nedir? Gelin arabası yaşamda bir geçişin, bir başlangıcın ve yeni yolculukların güçlü bir işaretidir. Rüyanda bir gelin arabası görmek aslında senin hayatında önemli bir dönemin, bir serüvenin ya da bir değişimin başladığının habercisidir. Gelin arabası üzerinde birçok duyguyu taşır. Heyecan, umut, bazen kaygı, bazen de mutluluk. Bu araba hayat yolunda seni taşıyan bir araçtır. Yani artık yeni bir yola çıkıyorsun mesajını verir. Eğer rüyanda arabayı süren kişi kendinsen bu senin kendi kontrolünü eline alıp hayatındaki değişimleri bilinçli olarak yönetmek istediğine işaret eder. Ama arabayı başkası sürüyorsa belki de hayatında kontrolün bir süreliğine başka bir yerde olduğuna ya da birilerine teslim ettiğini gösterir. Rüyada gelin arabası süslemeleri, ışıklar, renkler genellikle umutların, arzuların ve hayallerinin dışa vurumudur. Bu süslemeler ne kadar güzel ve canlıysa o kadar pozitif bir dönüşüm yolundasın demektir. Aynı zamanda gelin arabası görmek bazen de sosyal hayatında ya da çevrende olacak kutlamaların yeni başlangıçlarının da işaretidir. Belki yakın zamanda hoş sürprizler, mutluluk verici gelişmeler yaşayacaksın ve bu rüya seni uyarıyor. Dikkate almanda fayda var derim. Evet, bugün son olarak rüyada gelin ayakkabısı görmek nedir işleyeceğiz. Ayakkabılar hayat yolculuğumuzda attığımız adımların, seçimlerimizin ve duruşumuzun çok önemli bir simgesidir. Gelin ayakkabısı da özel bir dönemin hayat yolunda attığın anlamlı bir adımın habercisi. Rüyada gelin ayakkabısı görmek genellikle hazırlık, kendini özel hissetme ve yeni başlangıçlara doğru atılan adımların farkında olduğunu gösterir. Bu ayakkabılar seni o özel gününe, yani hayatındaki önemli bir döneme hazırlar. Eğer ayakkabılar yeni, parlak ve gerçekten güzelse bu o adımların sağlam ve keyifli olacağına işarettir. Ama ayakkabılar eski, yıpranmış ya da rahatsız edici bir durumdaysa bu belki de hayatındaki bazı seçimlerde kararsız olduğunu ya da henüz hazır olmadığını anlatır. Gelin ayakkabısı görmek bazen de kendine değer vermedir. Kendini nasıl taşıdığın, nasıl adım attığın hayatın boyunca sana eşlik eden içsel bir güçtür. Evet, Rüyaların Rehberi kanalında bugün sizlerle rüyada gelin görmek nedir konusunu ayrıntılı bir şekilde ele aldım. Sizlerin de merak ettiği rüya yorumları varsa Rüyaların Rehberi kanalında yorumlarda bana ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi ihmal etmeyin. Evet, unutmayın ki rüyalar kişiseldir ve her bireyin yaşamı farklıdır. Yaşam tecrübesiyle doğru orantılıdır. Bu nedenle rüya yorumları genel bir rehberlik sunar. Ancak herkesin rüyası farklı anlamlar taşır. Yeni rüya yorumlarında görüşmek üzere. Rüyalarınız bol olsun. Hoşça kalın.